Arka tarafta herkes ruhumda sızı diyor. Ender Balkır denilince onun efsane türkülerinden bir tanesi.
Bedenimde değil, ruhumda sızı. Gerçekten çok beyefendi bir kişiliğe sahip.
Hülya Hanım, YouTuber Ahmet Özdamar, Ordu Mesudiye 3 yolluyum ben.
Gümüşhane onu çok seviyor, bağrına basmış. Eniştesi, Gümüşhane'nin eniştesi.
Evet.
Çok değerli bir isim. Birçok programda ama ağırlıklı Gümüşhane programlarında onlarla beraber oluyorum ben de.
Evet. Ben teşekkür ederim. Çok güzel sesiniz var ve çok güzel topluluk yakalanmış oyunlarıyla çok güzel.
Birazdan çok, birkaç dakika, 5-10 dakika kadar bir müsaade isteyeceğiz.
Evet.
Neden? Çünkü sazlarımız değişiyor.
Evet.
Ender Bey'in sazları oturacak. Seslere bakacağız. Ondan sonra hiç konuşmadan, hiç vakit kaybetmeden Ender Balkır sizlerle birlikte olacak.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Kısa bir ara istiyorum, onu hiçbir yere ayrılmıyor.
Yol Boz ve kıymet yönetimi farkını bir kez daha gösterdi. Allah razı olsun onlardan.
Harikasın.
500.000 TL kim için toplandı? Lütfen sizler de iyi dinlemenizi rica ediyorum. Gümüşhane Kelkit'in evladı minik bir kardeşimiz var. İsmi Eymen Kayran Petek. DMD ölümcül kas hastası. Allah kimseyi sağlığıyla sınamasın.
Amin.
Allah evlatlarınızı ayağına taş değdirmesin, evlatlarınızı bağışlasın.
Amin.
O yüzden diyor ki yaşayabilmem adına sizlerin ufacık desteğine ihtiyacım var.